Aradan bugün sizlere General Mobile Android dört G tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, telefonun ilk önce kutusunu inceleyelim arkadaşlar. Yan taraftan da Android One yazıyor. Burada da gördüğünüz gibi Android One yazıyor. Yukarı tarafta E M I, aşağı tarafta ise e, bazı değişik bilgiler yazıyor. E, arka, arka tarafında ise telefonun içeriğiyle ilgili bilgiler. Qualcomm Snapdragon dört yüz on işlemcisi var. E, bir nokta iki gigahertz'inde çalışan dört çekirdekli bir işlemci. Android altı sıfır ile geliyor ve sürekli güncelleme alan bir telefon. on üç megapiksel kamerası var. E, otofokus destekli ve dual flash, e, kamerası, e, yani iki çift flash'ı var. E, ama tek ton, yani tek renk. beş megapiksel ön kamerası var. on altı gigabayt hafıza ve iki gigabayt RAM içermekte. iki bin beş yüz miliamperlik, e, pili vardır. beş inç H D I P S ekranı var ve bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi zaten bu H D çözünürlük. Bluetooth dört sıfır ile geliyor fakat Wi-Fi sekiz yüz iki on bir A B G N, e, A C değil, A değil yani. E, Android dört G'de destekliyor. Şimdi telefon tasarımını inceleyelim. Arkadaşlar, telefonun kutu içeriğini inceleyelim. İlk önce karşımıza telefon geliyor. Telefonu bir şuraya koyalım. Ee, devamında telefonun bir, e, kullanım kılavuzu geliyor. E, içinde bazı telefonun önce Android kullanmayanlar için bir bilgi. E, kulaklığı çıkıyor. Kulaklığı orta seviyede ve, e, bir tane de batarya çıkıyor. Bataryanın amperine bakalım hemen. Evet, batarya bir amper, e, arkadaşlar. Ardından garantiyle ilgili şeyler ve kulaklığımızın, e, kauçuk başlıkları çıkıyor. Ve en güzel yanlarından biri ise, e, bunlar, e, şey, e, Telpa garantisi. Telefonun yanında bir tane ekran koruyucu geliyor. Şu aşağıda gördüğünüz, belki kutudan dolayı belli olmuyordur. Elimde de çıkarmakta zorlanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ve bir de temizleme ba-, bezi geliyor. Bu çok iyi olmuş arkadaşlar. E, şunu da işaret edemiyorum ama bu çok iyi olmuş arkadaşlar. Yani sizi ba-, belli masraftan kurtarmışlar. E, yani bu bayağı iyi olmuş. E, şimdi bunu koyalım ve telefonu incelemeye geçelim. Ee, evet arkadaşlar, telefonu şimdi tasarımına geçelim. Telefon, e, kalınlığı dokuz nokta üç milimetre, e, hafifliği ise yani ağırlığı yüz otuz beş gram. beş inç ekranı var ve güzel yanı Corning Gorilla Glass dört var. Çizilmez bir ekran. E, Corning Gorilla Glass'a göre daha iyi. E, telefonun arayüzü böyle saf Android içeriyor. E, o yüzden sadece Google uygulamaları var. E, ayarlardan Android sürümüne bakalım. En son Android güncellemelerini aldığından dolayı. E, ayarlarda gördüğünüz gibi, e, Android altı sıfır güncellemesini almış. Hatta şöyle bakalım. E, gördüğünüz gibi Android altı sıfır, hatta ve bunun gizli oyunu bile var yani. E, sadece kam-, e, Android, e, Google'un sade uygulamaları var. E, başka uygulamalar yüklü gelmiyor. Bu bir açıdan iyi, bir açıdan kötü. E, neyse şimdi bir de kamerasına bakalım arkadaşlar. E, Google kamerasıyla geliyor. Kamerası on üç megapiksel. Şöyle hatta şunun bir kutusunu çekelim şöyle.
Şöyle kutuyu alalım. Mesela arkadaşlar şöyle bir tane normal yakın bir fotoğraf çekelim. Ee, on üç megapiksel e, fotoğraf, e, arka kamerası on üç megapiksel, e, dört bine e, üç bin sekiz yüz yanlış hatırlamıyorsam e, çözünürlükte fotoğraflar çekiyor. Fotoğraf çekimi o kadar kötü değil. E, bir de şuradan ayarlarına bakalım. H D R var. E, çift flash'ı flash açıp kapatabiliyorsunuz. E, buradan kareler açabiliyorsunuz ve zaman ayarlaması. Ee, evet arkadaşlar, kamerası da böyleydi. Şimdi ise size test sonuçlarını söyleyeceğim. Ee, Basemark testinden e, bin sekiz yüz kırk beş puan aldı. üç D Mark'tan iki bin seksen puan aldı. Geekbench'te tek, tek çekirdekten dört yüz yetmiş altı, çoklu çekirdekten bin üç yüz seksen yedi puan aldı. G F X Bench testinden ise e, bir nokta yedi F P S almış ve diğerinden ise üç nokta yedi F P S. AnTuTu'dan ise yirmi puan almış ama biz burada kendi AnTuTu testimizi yapacağız. Buradan AnTuTu'yu açalım. Ee, evet, telefonun daha yeni açıldığından dolayı e, bazı ön arada bulabiliyor. Şuna tamam diyelim. Evet. Şimdi buradan test tuşuna basalım arkadaşlar. Test bittiğinde biz geri dönmüş olacağız. Ee, evet arkadaşlar, AnTuTu testi bitti. Ee, internette yirmi bin yazsa da AnTuTu testinden yirmi yedi bin puan aldı. Ee, üç D'den üç yüz altmış, e, U X testinden on bir bin altı yüz seksen yedi, C P U'dan on bir bin iki yüz elli sekiz ve RAM'den dört bin altmış üç aldı. Kendi telefonunuz eğer Android One dört G ise deneyip belki daha yüksek veya daha düşük puanlar alabilirsiniz. Bu telefonu ne kadar kullandığınıza veya hangi e, güç tasarımda kullandığınıza bakar. E, burada sıraya bakarsak e, sırada en sonuncu gözüküyoruz ama e, sıkıntı değil yani. E, bu telefona göre gayet iyi bir puan aldı aslında. E, buradan özellikle bakarsak Android altı sıfır otuz iki bit. Normalde işlemci altmış dört bit ama e, galiba e, yazılım yüzünden otuz iki bit yazıyor. E, on üç megapiksel kamerası var, söylemiştik. E, buradan başka özelliklerine bakalım. iki gigabayt RAM'in e, bini boşta, diğerleri kullanılıyor. altmış dört bit C P U ama e, yazılım otuz iki bit ondan dolayı e, bir fayda etmiyor. E, buradan aşağı inelim arkadaşlar daha da. E, ön kamerası beş megapiksel ama dört nokta dokuz aslında. E, bunu ayarlarda vermemişler. E, test yaparken e, yüz altmış şarjımız yirmi beş dereceye kadar çıkmış en fazla. Yani fazla bir ısınma yapmıyor. Cidden size hissetmeyen bir ısınma. Yani hissetmiyorsunuz o, o kadar ısınmayı. E, daha fazla da bir şey yok arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.